Bir daha geldi.
Nerede?
Autonomy is an illusion.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de ekiplere yargı dağıtmaya çalışacağız. Güzel ekip kuruyoruz yani daha doğrusu mahalledeki arkadaşlarla birlikte. İnşallah güzel bir video olacak. Like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi şuradan bir mikrofon açalım. Doğukan maşallah var, herkes burada.
M altı buldum.
M yedi var bende.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şunu bir alalım artık ya. Şunu tak şuna. Ha.
M dört buldum.
Güzel. Ben yelek bulayım ya. Bak ikidir yeleksiz ölüyorum. Ne kaha bir level verdi vere vere Allah. Sen oyun bana küfür ediyor ya.
Ben de yelek de yok. Kask bir.
Bende de kask bir ha. Bu arada.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Bu arada adamlar oynuyoruz da. Sefa sen direkt adamlara mı oynuyor? Bence direkt tepedekilere oynayalım. Bence.
Aynen.
Oynayacaksa. Diğer de taraftakiler çok iyi loot'u vardı.
Bu ne?
Ben tepeye gidiyorum. Doğukan da burada.
Sağımız.
Doğukan her yer adamla. Vaz mı geçsek, geri mi dönsek? Oha, sakin olun abiler.
Bu ne la?
Abi sakin. Uyuyor adamda sokar doksan sekiz mi? Ben bir şey sokacağım şimdi sana ama dur. Kişi var bu arada.
Oğlum ne oluyor?
Marked a location.
Şurada iki kişi var.
Bir baygın.
Nereye baygın? Doğukan sen nereye oynadın ya?
Bu önümüzdeki tepe.
Watch out!
Arkadan oynuyorum ben de. Bitirme.
Ya
Bitirme.
bitirme lan. Burada.
Marked a location.
Alırsın. Hadi baba.
Bir kişi daha geldi.
Muhammed bitir.
Marked a location.
Bu da baygın.
Bitir diyorlar.
Doğukan tuttum seni. Sefa tuttu, tutamadım. Benim şey mouse, mouse şey yapıyorum. C T R L yapıyorum. Ondan geç tuttum. Yoksa tutardım hemen. Lan oğlum. Geber lan. Doğukan kitin var mı yoksa bırakayım.
Yok. Yok.
Bıraktım bu tarafa.
Five minutes later.
Geçtim. Safe.
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki.
Ahmet.
Marked a location.
Ahmet Sefa'ya git, Sefa'ya git.
Marked a location.
Lan bot. Mehmet kit atmam lazım.
Kit yok ki, bandaj var. İstiyorsan atım. Şunu alalım da çaldırmayalım. Doğukan bandaj istiyorsan atın bu arada. Sefa sen nereden bayıldın?
Lan.
Adam gelmiş. Öldü. Tamam. Temiz.
Allah.
Güzel güzel güzel. Bu arada benim bir baygın daha vardı. O nerede ya? Oğlum ben geri ışınlandım ya. Şu pingim yetmiş altı. Oha. M dördü alabilir miyim? Saygılar abi.
Bir saat var.
Çıktı. Çıktı koşuyor. Canı bir. Bu Ahmet bayıldı. Lan bot gerçek sandım seni bir an ya.
Ya ben de öldüm.
Doğukan rush mı yaptın sen? Neredesin ki sen Doğukan?
Rush yapmadım, adam sağdan vurdu ya. Tepeyle çatışıyor.
Sefa yanıma gel Sefa.
Öldüm.
Bu arada üç x falan olsaydı çok iyi olacaktı ama.
Five minutes later.
Keşke öyle.
Niye gittin ki sen? Ananı avradını. Öldüm bu arada. Önümde ses var.
Bu adam beni vurdu işte yakındaki.
Bak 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 evin içinde ya. Ne pusu, bir de kapıyı kapatıyor ya. Gözümün önünde kapıyı kapattı ya.
Buğra diye biri.
Pusucunun kralı bu arada. Bu arada dört kişi kalmış ha.
Bomba olsa var ya şu an sen benim kekliğimsin ama.
Adam hala pusuyor.
Buğracı.
Helal be.
Çok uğraştırdın bizi.
Five minutes later.
Ee, daha da anası. Oğlum adam bu alanın büyük alanda da değil. Sıçtık. Az sıçtık bu arada. Sakin ol ama. Bu arada o adam içinden geçecek gibi M yediyi de tutmak maşallahı var yani.
Evet.
Ben bir de hassasiyet ayarları daha yapmadım P C'nin. Kilimi çalmaya mı çalıştı o delikanlı? Ha arkadaşını bitirmiş sağ.
Ah bir vs bir.
Bir dakika ben şunun lootuna bakayım. Allah razı olsun. O loot ne lan? Hayvan herif. Haritanın lootunu sömürmüş. Lan kapat şunu, tamam yeter. Bu arada o adam göstermezse ben de göstermem. Sola mı geçti? Sola ne ara geçti lan o? Can bas can, geri zekalı. Mekan oyunun var ya kontrolün içinden geçmiş ha. Sefa bu arada adam nereye geçti? Doğukan gördün mü sen?
Görme.
Önümde gibime geldi ama dur bakalım. Mal nerelere deniyor lan o? Gördüm.
Drop'tan Muhammed.
Gördüm. Aa, ben oyunu siliyorum bu saatten sonra.
Adam ya.
Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Video beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.